Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyoruz. Arkadaşlar bugün okula gideceğiz birazdan ama olsun. Yani okuldan gidişeceğiz ve hazırlanacağız okula. Saat şu an 11.27. Biz bir de çıkacağımıza göre onu o kadar düşünün. Daha bayağı var gibi bir şey. Şimdi üstlerimizi giyineceğiz. Sonra bir tık süslenme püslenme saç derken zaten zaman bence geçecek de gidecek de. Sonra da zaten okuldan geldiğimde bir kamerayı açarım. Geldikten sonra da bir yere gideceğiz. Sürpriz olsun. Onu da söylemeyeyim artık. Oradan da bir sürü şey alacağız. Yani bir sürü dedim, birkaç şey alacağız işte. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Size bu günümü vloglamak istiyorum. Bu arada geri döndüm, haberiniz olsun. Yani abonelikten çıkanlar varsa lütfen geri girin. Yani öyle diyeyim size. Birazdan tekrar buradayım. Evet arkadaşlar, ben üzerime giyindim. Şimdi saçımıza geçtik. Biraz ışık kötü gibi yani şu an bir ışık canımı sıktı da. Şöyle geçeceğim bu yüzden. Arkadaki dağınıklığı lütfen görmeyin. Bir dakika, yapacağım yani, eminim ben. Bu saçı yapacağım. Az önce gördüm Pinterest'te. Yapacağım. İlk önce saçımızı bir tarayalım. Bence aslında normalde bugün düzleştirecektim sonra. Bugün sabah bu Pinterest'te bu saç modelini gördüm ve dedim ki yapayım yani, boşver. Zaten düzleştirici yapabilirim ama bunu hep aklımda tutabileceğimi sanmıyorum. Sevdiklerimi de kaydettim ama yani o kadar da sevdiklerime gezen bir insan değilim. Hep Pinterest'te böyle geziniyorum. Hiç sevdiklerime ne kaydetmişim, ne yapmışım, ne etmişim hiç bakmıyorum bile. Bu yüzden nasıl bir şeydi onu bir düşünüyorum. Eğer bulabilirsem tabii ki buraya koyarım ama video şeklindeydi, o yüzden bence koyamayacağım. Olsun. Şimdi şöyle iki tane toplayacağım. Burada olması gerekmiyor mu? Bu arada da atarladın. Çok yakışıyor ama maalesef yani kıştayız. Şuradan şu cüzdanı verir misin? Cüzdan yalnız.
Bu toka şeyi.
Toka çantası diyelim. Biz içinde bir sürü lastik toka var. Neyse başlıyorum. Neyse başlıyorum o zaman. İlk önce şuradan şöyle bir ayıracağım ama umarım yapabilirim. Gerçekten tek ümidim şu an burada. Bir de saçım kolay taranıyor. Bunun avantajı da var. Bir de bana şu an bir ayna lazım ama o ayna da arkadaşlar. Biraz sizi yaklaştırsam aslında olur gibi.
Abla biliyor musun öğretmen buna izin veriyor.
Anladın mı?
Bugün buna izin veriyorum.
Çıkar mısın lütfen? Bir bunu tamamım. Bunu şöyle kalsın. Aylin bana şu çantamdan şey versene ya. O çantayı değil. Yukarıda benim çantam var. Gri çantam.
Hani kara içinde.
Bak şurada, şurada. 2 saat burada şimdi Aylin'e yol tarif göstereceğim. Orada bak.
Bana.
Evet o. Getir. Şimdi onun içini aç.
Uy.
İçinde tok olması lazım. Açık yer, açık yer. Ha. Bak orada siyah tok. İsmini unuttuğum şey var. Evet. İsmini unuttuğum şey. Gerçekten böyle şeyler de söyleyemeyince sinirim bozuluyor. Şimdi bu tarafı yapalım. Sonra buraları arkadan toplayacağım ve buralara yapacağım. Yani çok bence kuaförcü oldu biraz. Kulaklarım çıkmasın diye mi uğraşsam <laughs> biraz da. Ama yapacak bir şey yok yani, çıkacak. Belki oradan bir sarkıntı bırakabilirim. Şöyle bırakacağım. Bence bırakacağım ama. Çünkü böyle çok kötü gözüküyor. Gözüme kötü geldi. Şimdi aynı orantılı diye şöyle bakıyorum.
Allah! Hepsi ince.
Ben öldüreceğim. Nerede şimdi bu? Tüm sinirimi sizden çıkarmayacağım eminim ama. Bak.
Okul üstümü bulamadım ama bir tane beyaz buldum.
Bu şekilde oldu dediğim gibi. Mandallarla yapacaktım önümü fakat nasıl oldu biliyor musunuz? Bunu topladığım için burada saç bırakmıyorum arkadaşlar. Ben böyle şeylerle saç bırakınca daha güzel gözüktüğünü iddia edenler var. Hem benim izlediğim videoda saç bırakmıyordu. Hem benim izlediğim videoda saç bırakmıyordu. Hem de zaten yani ben saç bırakınca sinirlerim bozuluyor. Buradan bir tutam saç bıraktım mı bir yarım saat sonra böyle tüm saçlarım dökülüyor önüme. Bunun sinir krizinin patlamaması için böyle yaptım. Çok şey anlattım ama olsun. İçlerinden hepsi doğru olmaz. <laughs> Yani herhalde bu böyle topuz kalıyor diye bence öyle oldu.
İçinden atarladım. Şimdi hangisini aynı? Arkadaşlar ben bunu tekrar yapacağım galiba. Çünkü bunu böyle arkadan olmasını istiyordum. Arkadan olmadı. Ne ya? Arkadaşlar annelerinize söyleyin kardeş yapmasın. Yemin ediyorum çok iğrenç bir şey. Çok gıcık bir şey. İğrenç ötesi bir şey. Sinir patlaması yaşıyorum gerçekten. Ay. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Bence bok gibi oldum. Yani bunu söylemek istemedim gerçekten ama böyle oldu. İkisinin aynı oranda olması beni biraz şaşırttı da. Bir dakika, ben bir aynadan gerçekten bakabilir miyim? Şu an çok aşırı derecede böyle sinir patlaması yaşıyorum. Gerçekten sinir patlaması yaşıyorum. Şuradan çıkmaları özellikle benim sinir patlamama neden oldu. Şu an bir tık güzel olmuş da. Yani bunu tekrar açıp yapacağım. Bu güzel olmuş. Şu an bunu burada fark ediyorum ama bu ne Allah için? Bu ne? Bana beni bunu açıklasın. Lütfen açıklasın. Nerede? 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 Allah'a şükür buldum. Bu arada bu yıldızlı toka pembe. Ben bunu rujla boyadım. Sırf yüzüme makyaj yapmak için başka bir nedeni yok. Bu arada parfümümüz. Çok yakından sıkmayı sevmiyorum. Çok koku veriyor. Tamam bu kadar yeterli. Arkadaşlar bu arada ben kendime bir şey yaptım da onu söylemeyeyim. Pek hoş olmaz videonun içinde. Şimdi bunları buraya takacağız. Bu rujlu şeyi nasıl takacağım onu ben düşünüyorum. Ben şurada takıp gelsem olur mu? Sizi şöyle şuraya netleyeyim bakın. Şuraya netleyeyim. Gel hemen. Takayım. Bakın nasıl oldu. Yemin ederim şu an sinir patlaması yaşamam normal mi? Biri bana bunu açıklasın ya. Hem bak bu tarafın şeyi çok güzel oldu. Ama üstü inanılmaz kötü oldu. Ben çünkü olmayacağını biliyordum. Olmayacak dedim. Olmayacak diye bir iddia ettiğim için şey yaptım. Hiç taramadan böyle taktım. Ama çok güzel oldu. Sen niye bu kadar güzel? Neyse zaten bozulacak, hiç umurumda bile değil. Üf, sanki düğüne gidiyoruz. Ay odada full parfüm koktu. Neyse. Çok takmıyorum. Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım. Şimdi burada en önemli kısım nedir biliyor musunuz? Bunu çıkarma. Heh. Oh, çok güzel oldu. Ben bunu tekrar açacağım. O yüzden şu anda çok güzel olduğunu iddia. Oha, bir anda gözüme güzel geldi. Niye bu kadar güzel geldi gözüme? Sizin de gözünüze güzel geldi mi? Oha. Beklemiyordum bunu. Neden böyle oldu ya? Ay kendim şu an Ay çok güzel hissettim bir anda. Güzel oldu, tamam. Ne yapacaktım ben? İşte buna kararsızlık deniyor arkadaşlar. Bir dakika. Bismillah. Saçım sayesinde Arapçayı söktüm. Videonun başlığı saçım sayesinde Arapçayı söktüm. Bay bay. Şaka yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kendimi çok beğendim. Bir de şuradan böyle örüyordu da ben nasıl öreceğim? Hala ondayım da. O yüzden örüp geliyorum. Bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlarım? Kapatayım ben. 12 dakika olmuş çünkü. Ben zaten buradan çoğu yeri keseceğim. Kalacak 5 dakika burada. <laughs> Yani 12'den 5 çıkınca kaç kalıyor? 7 dakika. Ha 7 dakika. 7 dakika içinde bak bir şey, bay bay. Merhaba, ben okuldan geldim arkadaşlar. Biraz yorgunum ama olsun. Şimdi geldik. Bu arada ben en son saçımı yapacaktım biliyorsunuz, yaptım. Normalde böyle küçük bir tutam alıyorduk. Onu yani örüyorduk fakat ben böyle yapmayı plan ettim, yani tercih ettim. Böyle direkt kendini topladım. Bu şekilde aldım. Şimdi Aylin'in buradan kitabını Aylin'e götüreceğiz. Böyle bir set almıştı. Hocası set istemişti. Şimdi o seti 4. numarasını istiyor. Bakalım. İnşallah bulacağım ben. 4 değil bu 5. Bu yazıyor. Ay ben burada. Arkadaşlar. Ay düşeceğim şimdi. <laughs> Size almadım. Arkadaşlar hem kendinin kitabı hem de ben alıyorum. Yani böyle bir adalet varsa söyleyin. Yemin ederim çok sinirlerim bozuluyor böyle olunca ama yapacak bir şey yok. Ne de olsa sinir bozucu değil mi? 6 var. Hepsi var. Ay 4 yok. Nerede bu 4? Oh, <laughs> kameraya yansıyan görüntüler. Buldum. Sert bir şeye bastım şu an. Ha neyse.
Bu arada arkadaşlar ben size demiştim ya bir yere gideceğiz diye. O plan yattı. Yani başka bir gün inşallah gidersek onunla ayrı bir vlog çekerim artık. Çünkü yattı o plan yani. Bugün dışarı çıkarsak yine açarım ama onun dışında bir de günlük bakımımı yaparken bir açarım. Yani onun dışında açacağımı düşünmüyorum. Çünkü zaten oturup sadece dizi izleyeceğim yani. Çünkü dizi var bugün. Bye. Bugün bu arada günlerden perşembe. Bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bye.